Evet arkadaşlar. Burada dokuz tane oğlak var dedik değil mi?
Evet.
İçerideki keçilerle beraber keçilerin oğlakları da bunlar. Ha, bak bu erkek mi, erkek o.
Dördü beşi erkek herhalde.
He, diğerleri dişi.
Dördü.
Evet. Satılık olan keçilerimizin oğlakları da burada.
Evet.
Keçilerimize talip olanlar hayırlısında gelirse keçiyi anlaşırsak diyoruz değil mi?
Evet.
Oğlaklarla beraber götürecek.
Evet. Evet.
Çok da güzel bir e, şey olmuş ya. E, oğlaklar büyümüş gari değil mi?
Büyüdü. Büyüdü oğlaklar.
kırk bir kere maşallah ya. Gebe keçi yok değil mi içeride gari?
Bir tane var.
Ya ben bir tanesini o çepiş gibi şeyi gebe gibi gördüm de ondan sonra.
Hı, gebe o. O bana kalıverir.
He tamam.
Doğru onları alırlar.
Tamam. Aplatay şimdi kaç tane keçimiz var içeride satılacak olan?
Ben, hı, iki, üç, dört, beş tane.
beş keçi var değil mi? Gel bakalım hadi beraber.
Beş tane oğlaklı keçi var.
beş tane oğlaklı keçi var. beş keçide dokuz oğlak var öyle mi?